Merhaba Büşra, sana bizim kızlarla bir sürpriz hazırladık. Hatırlarsan okulun son günü sana bir video çekmiştik. Amerika'da izle de ağla diye. Sonra ben bunları biraz birleştirdim, kestim, düzelttim. Ortaya bir şey çıkarmaya çalıştım ve kendimi de bu videonun sunucusu olarak ilan ettim. Umarım beğenirsin, iyi seyirler. Şimdi izleyeceğimiz kişi de Gökçe. Kendisi biraz heyecanlı ama idare et. Şimdi seni Gökçe'yle baş başa bırakıyorum.
Büşra benim biricik arkadaşım. Seni çok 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 ama çok seviyorum. Seninle ilk tanıştığımız günü hiçbir şekilde unutamıyorum. Çok saçma bir şekilde tanışmıştık. Sen o gerizekalı Türk kitabını okuyordun. Ve ben sana aa o kitabımı okuyorsun dedim. Evet, sen biliyor musun? Hadi tuvalete gidelim. Yine orada beni tuvalete götürdün. Yani ilk tanıştığımız günde bile tuvalete içine kattın. Seni çok seviyorum. Seninle çok güzel anılar paylaştık. Çok güzel, çok güzel anılar paylaştık. Nişantaşı'nda gezdiğimiz zaman, Çiğli'yle yaptığımız tartışmalar, Starbucks'taki olaylar. Sana ninni söylemem bu sene. Ay. Seni çok seviyorum. Kendine de çok iyi bak. Barışalım. Tamam. Bu anıları hiçbir şekilde unutmayacağım ve sakın ağlama. Ağlama, tamam mı? Öyle işte, seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Sonunda dayanamadı, ağladı değil mi? Bildiğimiz Gökçe işte. Şimdiki sıradaki konuğumuz da Sibel. Sibel başlarda ne dedi anlaşılmıyor ama
Olsun.
şifreyle konuşuyor biraz. Neyse, sana iyi seyirler diliyorum.
Beşer! Benim minnoş arkadaşım benim ya. Biliyorum şimdi Amerikalarda Jonathan olsun. Hüseyin diyecektim ya. Bir sürü erkeklerle geziyorsun. Umarım bize de birkaç tane ayırıyorsundur şimdi yani. Aklımdaki tek şey bu. Tamam, biraz aklım erkekte olabilir ama o da ergen için yani. Seni çok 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 seviyorum böyle hani Asya dönemindeki çikolatalar gibi seviyorum ben düşün o kadar yani. Seninle
Evet, aynen alttaki karşıda.
Seninle paylaştığım her saniye için çok mutluyum ve seni tanıdığım için aşırı aşırı mutluyum ya. İyi ki geldin hayatıma benim minnoş kıvırcığım ya. Bana bir şey anlatırken ya, sıraya yazdığın o şeyleri hayatta unutamam ya. Bir konuşma böyle bütün sıraya yazılır mı yani? Seni çok seviyorum. İnşallah her zaman hayatımda bulunursun. Çok öpüyorum seni.
Sana Hüseyin'le mutluluklar Büşra. <laughs> Neyse, şimdi sırada kısa ama öz konuşan Naz var. Kulaklarını aç ve iyi dinle çünkü bu kız gerçekten süper öğütler veriyor.
Merhaba Büşra, sen şu an Amerikalarda ne altlar yiyorsun hiçbir fikrim yok. Ancak bugün ayın 8 Haziran'ı ve 8 Haziran yani bayağı bir 4 ay falan ben senin arkanda oturdum. Senin açıkçası stratejilerinden bıkmıştım. O çantanı yolasım geldi. Vallahi kesecektim. Daha sonra yer değiştirmemelerinden bıkmıştım. Ve diyordum ki sana sen git, seni hiç özlemeyeceğim. Sen de diyordun ki çantamı çok arayacaksın ama emin ol arayacağım, arayacağım yani. Amerikalarda güzel güzel Michael'lar, Tom'lar bilmem ne arkadaş yap, kendine boyfriend bul, bırak buradakileri. Sana tavsiyem bu arada tadını çıkar, seni çok seviyorum. Bay bay.
Sıra bende, sıra bende Büşra sonunda. Şimdi biraz ilk başlarda sendeliyorum ama sonra toparlıyorum sanırım. Bir de lütfen ellerimi göz ardı et çünkü çenemle yarış halinde. Çenem hareket ettikçe ellerim ve kollarım da hareket ediyor. Yani dikkatini direkt onlar çekebilir. Sana iyi seyirler diliyorum.
Şu, 8 ayda bir insan bu kadar mı çabuk bağlanır birbirine? Bu kadar mı kanı ısınır? Birbirimizi çekmişiz ya biz resmen. Ya Amerika'ya gitmenin ya bir yandan seviniyorum, bir yandan üzülüyorum. Çünkü hani hayatın sonuçta orada, geleceğin orada ama ya bir tarafım buruk kalıyor, anlıyor musun? Hani kameraya da bakamıyorum, sana bakıyorum. Ondan sonra
Kameranın arkasında ben varım bu arada, evet.
ne diyeyim? Şu an çok mutlusun biliyorum. Biz de gerçekten çok mutluyuz ama gerçekten çok üzülüyoruz. Gidene kadar, Amerika'ya gidene kadar seninle her fırsatta seninle buluşmaya çalışacağım. Ve mesela birkaç anımızdan bahsedeyim. O kalem kutunu unutmayacağım bir kere, <laughs> tamam mı? Paris'te kalem kutunu hiç böyle ellerimizin falan böyle. Ondan sonra sakızını, yani herkese her gün bir tane sakız koyup geliyor, sonra bize de ikram etmeye çalışıyor, içinde sakız yok.
Tek sakız, tek sakız.
Ondan sonra başka ne diyeyim? Bilmiyorum ya, iyi ki tanımışım seni ya, iyi ki ama iyi ki. Hani Gökçe olsun, sen olsun, bu sene tanıdığım insanlarsınız ama sanki sizi senelerdir tanıyormuşum gibi, sanki önceden tanışmışız gibi. Seni çok seviyorum. Hep bizimle ol. Ya orada olsam bile bizi hissedeceğini biliyorum. Biz de seni her zaman hissedeceğiz. Hep böyle. Seni seviyoruz. Hoşça kal.
Seni seviyoruz Büşra!
Şimdi ise en sevdiğim bölüm var, kamera arkası. Burayı çok seviyorum çünkü hepimizin doğal olduğu yer. Gökçe biraz kameralara yabancı, alışamadı bir türlü.
Kayıt.
Ha? <laughs> Başladı mı?
Evet.
Tamam. Tamam, hadi en baştan kapatalım tekrar.
Ya hayır. Hayır, devam et.
Hayır.
Sibel ne zaman başlayacağını bilmiyor.
Aa, bir yüzü diyor. Tamam, başladı.
Ben bir 10-15 defa böşüm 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 demişimdir şimdi olduğu gibi.
Böşüm böşüm böşüm, ben böyle başladım.
Büşra benim biricik arkadaşım. Seninle tanıştım.
Büşra burada değil. Abi ama Büşra! Benim
Pisliksiniz ya, kapat şunu.
Kapat Allah aşkına.
Ve Naz çok mutlu oldu ablası ya, böyle el çırpıyor falan.